Hoş geldiniz Serkan Bey.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Şimdi aslında bu manşetlere de geleceğim ama oraya gelmeden önce isterseniz biraz Alarko Holding'in dijitalleşme yolculuğunu anlatarak başlayalım izleyicilere.
Tabii. Biz 2019 senesinde aslında dijitalleşme yolculuğumuza başladık. Özellikle enerji sektörü fokus olarak ele aldık. Tabii dijital dönüşüm aslında tek başına teknolojik dönüşüm değil, birçok başlığı barındırıyor. Biz genel çerçevede, genel bir perspektiften ele almaya çalıştık. Bütünleşik bir yaklaşımla, tüm çalışanlarımızın anketlerle katılmasıyla yol haritamızı belirlemeye çalıştık enerji sektöründe. Tabii 2019 senesi olması ve pandeminin öncesinde olması bizim için ekstra avantajlar da sağladı. Çünkü pandemi dönemi bu anlamda zordu. Bu ön hazırlığı yapmış olma sebebiyle de aslında pandemi dönemini iyi geçirdik bu süreçte.
Peki Serkan Bey, burada özellikle şimdi dijitalleşme konusundaki adımlardan bahsederken belki de biraz işin mutfağına inmek lazım. Yani neler yaptınız? Biraz bize birkaç somut örnek verir misiniz? Mesela enerji sektörü dediniz. Enerjide neler yaptınız daha fazla dijitalleşmek için?
Tabii şimdi enerji sektöründe biliyorsunuz elektrik dağıtım ve perakende tarafı ikiye ayrılıyor. Bizim Meram şirketimiz var. Aslında Meram'da yaptığımız projeler daha çok müşteri odaklı projeler oldu. Son müşteriye sunduğumuz hizmetler anlamında. Burada elektrik dağıtım tarafında aslında biliyorsunuz varlık yoğun bir şirket bu. Yıllık 2 milyar liraya yakın yatırım yapıyoruz. Tüm bu yaptığımız yatırımların sahaya uygulaması öncesinde aslında biz tüm sistemin simülasyonunu dijital ikizini oluşturduk. Yani sahaya ve uygulama yapmadan önce simülasyonu içeride yapıyoruz ve böylece aslında herhangi olası bir problemin, arızanın veya oluşabilecek bir problem önüne geçmiş oluyoruz. Bu çok büyük bir projeydi. Bunun dışında aslında bu dijital dönüşüm inisiyatifinden önce ortalamada 50 dakikada çözümlenen arızalar bugün 3 dakikalara indi. Bu çok önemli bir şey. Müşteri memnuniyeti açısından da çok değerli. Yine perakende tarafında aslında 2,5 milyon civarında müşterimiz var. Bu müşterilerimizin tüm işlemleri artık dijital kanaldan, mobil uygulamalar üzerinden yapabilir durumdalar bunu. Toplam işlem hacminin %45'i aslında buradan akıyor. Bunun
Yani perakende alanındaki toplam yaptığınız satışların neredeyse yarısı, yarıya yakın bir rakam dijital kanaldan.
evet, dijital kanallardan. Doğru. Bunun şöyle bir katkısı da oldu aslında. Sadece teknoloji değil, hani 1 milyon adet kağıt tasarrufu da sağlıyor bu aslında. Çevreye saygılı, sürdürülebilir bir proje olması da önemliydi bizim için.
Aslında bunu biraz açalım mı? Yani dijitallikle sürdürülebilirlik, yeşil projeler aslında çok iç içe geçmiş durumda.
Doğru.
Şimdi birazdan detaylandıracağız çünkü verimliliği de arttırıyorsunuz aslında.
Doğru.
Verimlilik demek sadece maliyetlere karşı bir koruma kalkanı oluşturmuyor. Aynı zamanda çevre aleyhine olan belki işte atıklar vesaire tüm bunlar içerisinde bir kalkan oluşturuyor bu verimlilik.
Doğru. Doğru.
Biraz detay alabilir miyim oradan?
Tabii. Aslında sürdürülebilirlik ve dijital dönüşüm bizim için kol kola koşan iki tane inisiyatif. Her ikisi için de çalışmalarımız bulunuyor.
Günün sonunda sürdürülebilirliğin bir tane ana olgusu bizim için dijital dönüşüm. Burada yaptığımız çevreye saygılı projeler, kağıt tüketiminin azaltılması, organizasyon daha çevik hale gelmesi başlıkları aslında sürdürülebilirliği destekliyor. Tabii sürdürülebilirlik daha büyük bir olgu, daha kapsayıcı bir olgu. Ama biz beraber ele alıyoruz, beraber değerlendiriyoruz her ikisini de. Ortak çalışmalar yürütüyoruz bu çerçevede. Yine maliyetten bahsettiniz aslında, o soruya gelecek olursak da tabii maliyetlerin çok arttığı bir dönemdeyiz. Özellikle üretim yapan şirketlerimizde bunu çok önemli ele alıyoruz, önemli geliştirmeler yapıyoruz. Mesela üretim yapan Cenal Karabiga elektrik santralimiz var. Burada yanmayla elektrik üretiyoruz. Yanma ne kadar verimliyse o kadar da aslında enerji üretimimiz doğru orantı olarak artıyor. Bizim burada tamamen büyük datayı kullanan sensör teknolojisi ve yapay zekanın çalıştığı bir teknolojiyi uyarladık. Burada eskiden elle yapılan, manuel gözlemlerle yapılan tüm işlemler artık otomatize edilmiş durumda. Ölçümlerimize göre bunun bize yıllık katkısı maliyet tasarrufu anlamında 3,5-4 milyon dolar civarlarında.
Ne kadarlık bir yatırım yapıldı peki bu sensörler için?
Burada yapılan yatırım 2,2 milyon dolarlık bir projeydi bu tarafa yapılan. Hatta bunun içerisinde
Sırf Ar-Ge mi 2,2 milyon dolar? Yani dijitalleşmeye mi?
yok aslında yok sadece bu proje özelinde, Cenal özelinde yapılan yatırım bu noktadaydı ve bunun geri dönüşü çok hızlı.
Toplam proje mi? Hı hı.
Çünkü burada biliyorsunuz o yanmayla ilgili çok ufak dokunuşlarda çok büyük verimlilik artışları yakalayabiliyorsunuz. Bu en çarpıcı projelerimizden bir tanesi aslında yapmış olduğumuz.
Aslında bu söylediğiniz oldukça önemli Serkan Bey. Çünkü mesela şirketler tabii ki yani bu böyle dönemlerde bir yani CFO'larla CEO'ların da empati kurması lazım. Ben öyle diyorum. Çünkü maliyetleri yönetmek çok zor.
Doğru.
CFO'lar da yeni yatırım konusunda daha ne diyelim pinti demeyelim ama eskisi kadar cömert davranmak istemiyorlar. Fakat bahsettiğiniz şey aslında hani Ar-Ge'yi, dijitalleşmeyi, bunun için yapılan yatırımı bir lüks değil de gerçekten daha uzun vadede aslında gelirlerinizi de nakit akışınızı da daha rahat yönetebildiğiniz ve belki de karlı bir hale getirebildiğiniz bir yatırım. Belki de bunu doğru anlatmak gerekiyor herhalde. Yani yatırımın geri dönüş süreleri bazı projelerde daha uzun, bazı projelerde kısa ama er ya da geç o geri dönüş sağlandığında şirketin karlılığını da etkiliyor.
Doğru. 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 Aslında dediğiniz çok önemli bir nokta. İlk başlangıçta buralarda bazı tedirginlikler olabiliyor.
Hı hı.
Bu projeler hayata geçtikten sonra, aslında fayda görüldükten sonra dijital dönüşüm başlığının aslında önü daha da çok açılıyor. Biz Alarko Holding olarak aslında bunu biz şu an yaşıyoruz. Çok daha cesur bir şekilde bu projelere girmeye başladık ve faydasını da görüyoruz. Az önce bahsettiğim projenin aslında geri dönüşü, yıllık geri dönüş tutarı neredeyse yıllık toplam konsolide teknoloji bütçesinin %50'sine denk gelen bir başlık. Yani o kadar değerli.
Böyle benzer birkaç örnek daha var aslına bakarsanız. Alarko Carrier'da ithalat ve ihracat yapıyoruz biliyorsunuz şirketimizde, iştirakimizde. Burada da aslında tüm ithalat, ihracat modülleri dijital ortama taşındı. Yani üretimden teslimata kadar olan bütün süreçte verileri anlık olarak sağlayabiliyoruz. Teslimatları daha hızlı yapıyoruz. Bu da aslında verimlilik katarak aslında maliyet tarafında bizim elimizi güçlendiren çalışmalar oldu.
Ve hem B2B hem B2C herhalde iş modellerinizde müşteri memnuniyeti daha fazla oluyordur zannediyorum ki bunlarla beraber.
Doğru. Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi aslında bu maliyet tarafını ben biraz daha konuşalım istiyorum. Şimdi siz enerjiye değindiniz ama tabii Alarko Holding olarak birçok sektörde varsınız. Baktığınızda maliyet artışlarından holding içerisinde en fazla hangi sektörler etkileniyor ve siz dijital dönüşümü daha hızlı uyarlayabildiğiniz, daha çabuk dönüş alabildiğiniz hangi alanlar var? Çünkü bizi izleyen başka KOBİ olabilir, başka holdingler olabilir. Onlara da bir vizyon oluşturması açısından.
Doğru. Doğru. Şimdi bizim aslında baktığınız zaman enerji sektörü bizim için en büyük portföy Alarko Holding olarak. Onun için biz enerji tarafından başladık bu çalışmalarımıza.
Adaptasyonda en kolay enerji mi sizce dijitalleşmeye?
Aslında şöyle, en hızlı geri dönüşleri enerjide aldık.
Anladım, anladım.
Çünkü orada 2,5-3 milyona varan son müşterimiz de var. Özellikle biz dijital dönüşümde müşteri odaklı projelere ağırlık vermeye özen gösterdik. Onun için özellikle üretimi olan, enerji üretimi olsun veya Alarko Carrier gibi üretim bantları olan şirketlerimizden başlayarak biz bunu ele almaya çalıştık. Ama tabii bazı çalışmalarımız var ki sektör bağımsız. Holding içerisinde başka sektörlerimiz de var. Turizm sektörü var, taahhüt sektörümüz var. Buralarda da aslında çalışmalar var. Burada tüm süreçlerin yalın hale getirilmesi, yalınlaştırılması, siber güvenlik yatırımları var. Bir de hep teknoloji konuşuyoruz aslında ama dijital dönüşüm bizim için sadece teknoloji değil. Çok daha geniş bir açıyla ele alıyoruz. Yetkinliklerin artışı, çalışanlarımızın teknoloji yetkinliğini arttırmak, dijital okuryazarlığını arttırmak çok önemli bizim için. Aynı zamanda insan ve kültür değişimi tabii bizim için aynı zamanda ve dijital dönüşüm aslında tepeden aşağıya inen, üst yönetimin sahiplenmesiyle aslında hızlanan bir çalışma. Biz bu şekilde ele alıyoruz bunu. Ve tabii inovasyon. İnovasyonu da bunun içine katmadan olmazdı. Bizim için 2023 ve sonrasında da inovasyon başlığı çok önem arz ediyor olacak.
Peki iştirakler birbirlerini besliyorlar mı bilgi anlamında? Şunu kastediyorum. Mesela veriyi işlemek çok kıymetli ve sizin gibi büyük holdinglerde aslında çok da büyük bir data var.
Öyle. Doğru.
Yani her sektör, mesela perakende sektörünü belki de Türkiye büyümesini ölçümleyebilirsiniz isterseniz. Yani oldukça büyük bir hacme sahipsiniz. Ya da mesela turizmin nabzını yoklayabilirsiniz.
Doğru.
Ya da bunları yoklayıp dersiniz ki enerji tüketimi acaba şuraya mı gidecek?
Doğru.
Dolayısıyla holding içindeki bu şirketlerden veriler toplanıp, işlenip, analiz edilerek sağlıklı bir bilgi edilebiliyor mu bu verilerden?
Doğru. Aslında bir nolu başlığınız ne deseniz dijital dönüşüm çerçevesinde hem bugün için hem gelecek için bence büyük veri, veri analitiği. Öyle bakıyoruz. Çünkü sektör bağımsız bir olgu bizim için.
Biz holdingde 2022 başında organizasyon yapımızı değiştirirken aslında buna uygun hale getirdik. Holding bir merkezi birim, bir mükemmeliyet merkezi olarak konumlamaya çalışıyoruz. Ve iştiraklerimizdeki best practice'leri, en iyi örnekleri alarak aslında bir diğerine de uyarlamaya çalışıyoruz. Çünkü dediğiniz gibi başkasından gelen önemli bir veriyle aslında başka sektörümüzde de kullanabilme şansımız var. Bize yol gösterebilir. Onun için veri çok değerli bahsettiğiniz gibi. Bizim için de öyle. Şu an tüm topluluk kendi, tüm şirketlerimizde büyük veriyle ilgili çalışmalarımız var. Sektör bağımsız bir olgu bence bu. Onun için önümüzdeki dönemde de büyük veriyle ilgili çalışmalarımız devam ediyor olacak.
Peki sürenin sonuna geldik ama bir iki cümleyle 2023'teki Ar-Ge inovasyon yatırımları, hedefler ne? Hızlı hızlı onları da alıp tamamlayalım.
Tabii. Aslında geçtiğimiz dönemde biz son 3 senede dijital dönüşüm tarafında 32 milyon dolar civarında bir yatırım yaptık. Burada bütçemizde 2,5 kat dolar bazında artışımız oldu. 2023 ve sonrasında inovasyon bizim için çok önemli hale gelecek. Ar-Ge tarafında da iki tane şirketimiz aslında uzun yıllardır çalışmalar yapıyorlar. Bir tanesi Alarko Carrier. Yıllık cirosunun %2'sini aslında Ar-Ge faaliyetlerine ayırıyor. 55 kişilik bir Ar-Ge kadromuz var orada. Önemli çalışmalar yapıyorlar iklimlendirme için. Yine MEDAŞ'ta da bütçenin cironun %2'si Ar-Ge faaliyetlerine ayrılıyor ve orada 79 tane devam eden Ar-Ge faaliyetimiz bulunuyor. Burada TÜBİTAK'la, üniversitelerle, EPDK ile onaylı projelerimiz devam ediyor. 2023 senesinde MEDAŞ'ta enerji dağıtım şirketinde 45 milyon lira bütçe ayırmayı hedefliyoruz Ar-Ge faaliyetlerimiz için. Ve yine bahsettiğim gibi aslında total teknoloji bütçesi olarak baktığımızda da bir artış trendindeyiz. Bunun da artarak devam edeceğini öngörüyoruz.
Serkan Bey, çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için.
Ben teşekkür ederim.
Şimdiden başarılar dileyim size de.
Sağ olun. İyi yayınlar dilerim.
Alarko Bilgi Teknolojileri ve Dijital Dönüşüm Grup Başkanı Serkan Demir'i ağırladık. Fokusu noktalıyoruz. Kısa bir ara, aranın arkasından risk yönetimiyle karşınızdayız.